Metne bağlı kalacağım. Sen beni tanıyorsun. <laughs> Metne bağlı kalacağım. Şimdi ben Doktor Hakan Sunal, genel cerrahi uzmanıyım. 1965 Kütahya Gediz doğumluyum. 1996'dan beri Çorlu'da genel cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bunun 13 yılı Çorlu Devlet Hastanesi, 13 yılı da özel hastaneler. Remziye Hanım'la evliyim. Remziye Hanım Çorlu'ludur kendisi. İki tane çocuğum var. Bunlardan büyük olan kızım şu anda Bezmialem'de ortodontide bir plak kullanıyorum. Belki sesim tıslayarak çıkabilir. O yüzden de özür diliyorum. Bezmialem'de öğretim görevlisi. Bugün yarın belki doçent olacaktır. Küçük kızım da Bilkent Üniversitesi'nde ekonomi okuyor. O da son döneminde. İlkokul, ortaokul, liseyi Kütahya'da okudum. Daha sonra üniversite için Ege Üniversitesi'ne geçtim. Tıp Fakültesi'ni 6 yıl orada okudum. Daha sonra bir mecbur hizmetim ve sonrasında ihtisasımı kazanarak tekrar İzmir'e geri döndüm. Şu anda Katip Çelebi Üniversitesi olan Atatürk Sağlık Sitesi'nde genel cerrahi uzman olarak da eğitimimi tamamladım. Bu arada az önce söylediğim gibi 13 yılı devlette, 13 yılı özelde genel cerrahi uzmanı olarak çalışıyorum. Siyasi olarak 2011 seçimlerinde, 2011 Kasım seçimlerinde milletvekili aday adayı olarak başladım. Ondan önce tabii bir parti üyeliğim oldu. Çorlu'da Önerler Mahallesi'nde mahalle teşkilatında görev aldım. Daha sonraki aşamalarda bütün seçimlerde, genel seçimlerde, yerel seçimlerde, referandumlarda hiç olmazsa okul sorumluluğu yaptım. 2015 Haziran seçimlerinde de 5. sıradan milletvekili adayı oldum. Çorlu İlim Yayma Cemiyeti Şubesi yönetimindeyim. Tabip Odası üyeliğim, Kızılay, Yeşilay, AFAD, TEMA, Trakya Çölyak ve Sağlık Yaşam Derneği Fahri Üyeliği, Türk Cerrahi Derneği, Yeryüzü Doktorları gibi üyeliklerim bulunmakta. Tabii bu mesleğimle de ilgili olarak Ercan da daha önceden biliyor. Uyuşturucu ve madde bağımlılığıyla ilgili birçok okulda seminerler verdim. Yine siz de biliyorsunuz çölyakla ilgili olarak yine bütün Tekirdağ'ın bütün ilçelerini dolaştık. Kanserle ilgili yine seminerler verdim. Özellikle meme kanseriyle ilgili herhalde her dönemde 1 Mart, 31 Mart meme kanseri farkındalık ayında bağlı bulunduğum kurumlarla ya da Çorlu'daki bulunan yerel medyayla hep sunumlar yaptık. Şimdi gelelim kısaca metne. Kıymetli başkanım, kıymetli dava arkadaşlarım, bu arada tüm aday adayı arkadaşlarım ve saygılı sayın basın.
14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği genel seçimlerinin arifesindeyiz. Ülkemiz dışarıdan ve içeriden çok fazla saldırıya uğramaktadır. Unutkanlık belki de insanlığın en zayıf yönüdür. Gezi olayları, 14-25 Aralık 2013 süreci, 15 Temmuz 2016 hain darbe girişimi gibi olaylar gösteriyor ki hedef AK Parti değil. Hedef 85 milyon vatandaşıyla Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunun farkına varanlar Cumhur İttifakı altında buluştular. Söz konusu vatansa gerisi teferruat diyenler kendi şahsi menfaatlerini bir yana bırakarak ittifak oluşturdular. Reisimiz, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçerek 2023 yılını Türkiye yüzyılının başlangıcı olarak adlandırdılar. Tam bağımsızlık, güçlü Türkiye, istiklal, istikbal ve istikrarın ön plana çıkarttılar. Hedefimiz sadece Türkiye'ye Cumhurbaşkanı seçmek değil, dünya beşten büyüktür diyen tüm mazlumlara lider seçmektir. Diğer büyük ittifak ise Millet İttifakı adını aldı. Daha sonra HDP ile artık onlar CHP'nin resmi görüşmesiyle beraber altılı değil yedili masa olarak yollarına devam etme kararı aldılar. Bu birbirinden farklı görüşte olan partilerin göründüğü kadarıyla ülkeyi yönetmek gibi bir gayeleri yok. Onlar için tek hedef Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olmasın. Sonrası kaos. Muhtemelen dış güçlerden aldıkları desteklerle bugüne kadarki kazanımlardan geri adım atmak ve belki de ülkenin bölünmez bütünlüğü. Hep birlikte yeni hedeflere koşan, her şey Türkiye için diyen, 2023'ü Türkiye yüzyılının başlangıcı kabul eden yol arkadaşlarım. Mesleğim gereği din, dil, cinsiyet, ırk, milliyet ayrımı yapmaksızın gece gündüz insanı yaşat ki devlet yaşasın düşüncesiyle çalıştım. Hizmet sınırlarımı daha da genişletmek için siz arkadaşlarımla birlikte yeni hedeflere ulaşmak, yeni Türkiye'mizin şekillendirmesinde aynı düşünceler ile görev almak istiyorum. İlimizi Gazi Meclis'te temsil ederek AK Parti milletvekillerinden biri olmak için hazırım. Sizlerin Ankara'da sesi olmak istiyorum. Bir de benimle daha çok sorulan soru işte doktorlukla ilgili olan konu. Kısaca bu konuya da değineyim. 1982'de tıp fakültesine girdim. Hesaba vurursak 41 yıldır tıp mesleğiyle içli dışlıyım. 14 Mart'ta, geçen 14 Mart'ta mesleğimde 35. yıl yani plaketini aldım. 13 yılı devlette, 13 yılı özelde olmak üzere 26 yıldır Çorlu'da genel cerrahi uzman olarak görev yapıyorum. 15 bine yakın irili ufaklı ameliyat, 450 bin civarında da hastaya bakmışım. Dile kolay. Neredeyse 3 nesli tedavi ettim. Bu arada Trakya'nın, bunu artık rahat söyleyebilirim. Çorlu'nun, Tekirdağ ve Trakya'nın damadı ve Hakan'ı oldum. Teşekkür ediyorum.
Hakan Hocam.